Evet, otomobil piyasasına bir bakalım mı? Sıfır kilometrede ne oluyor? İkinci elde ne oluyor? Sonuçta Türkiye'de aa, çok da azımsanmayacak sayıda insanda para var. Yani kimisi on sekiz milyon diyor, kimisi on milyon diyor. Ha, Türkiye'de nüfusun yüzde birinin çok zengin olduğunu biliyoruz. seksen beş milyonun yüzde biri acayip zengin. Yani ultra zengin olduğunu biliyoruz. Ama yüzde onunun da hali vaktinin çok yerinde olduğunu biliyoruz. Yani sekiz buçuk milyonun Türkiye'de hali vakti fevkalade yerinde. sekiz yüz elli bin ise uho, ultra zengin. Yani neyse. Peki cebinde parası olan ya da bir şekilde parası olmayıp da bir köşede bir küçücük bir birikimi olup da bankadan biraz da kredi çekip de bu yüksek faizlere rağmen otomobil alanlar rakamlara nasıl yansımışlar? Otomobil piyasası sıfır kilometre, ikinci elde neler oluyor? Trafikteki araç sayısı nedir? Trafikteki araç sayısı otuz bir milyona yaklaştı. Türkiye İstatistik Kurumu motorlu kara taşıtları Ekim iki bin yirmi dört verilerini açıkladı. Geçen aya göre trafiğe kayıtlı araç sayısı yüzde bir virgül dört azalışla iki yüz dokuz bin dört yüz bir oldu. Trafikteki araç sayısı geçen yılın aynı ayına göre yüzde sekiz virgül seksen yedi artarak otuz milyon sekiz yüz seksen üç bin altı yüz altmış sekize yükseldi. Oranlara göre motosiklet yüzde elli virgül dokuz, otomobil yüzde otuz beş virgül altı, kamyonet yüzde sekiz virgül iki, traktör yüzde iki virgül sekiz, kamyon yüzde bir virgül dört, minibüs yüzde sıfır virgül yedi, otobüs yüzde sıfır virgül üç, özel amaçlı taşıtlar yüzde sıfır virgül bir. İkinci elde hareketliliğe devam. Evet, Temmuz'da başlayan büyüme son dört aydır ikinci el otomobil piyasasında devam ediyor. Resmi noter devrine göre ikinci el otomobil pazarı iki bin yirmi üç yılı aynı ayına göre yüzde elli bir virgül elli dört büyüyerek altı yüz seksen bin sekiz yüz kırk dokuz adedi aştı. İlk on ayda pazardaki daralma sadece yüzde iki nokta yediye indi. iki bin yirmi dört sonunda ikinci el otomobil satışlarının altı milyon dokuz yüz altmış dört bin yedi yüz adetlik satışın yapıldığı iki bin yirmi üçü geçmesine kesin gözüyle bakılıyor. Evet, iki bin yirmi üçü kes-, kesin olarak geçecekmiş ikinci eldeki otomobil satışları adet babında. Evet kıymetli seyircilerim, araba meraklarını işte bu TÜİK istatistikleriyle o meraklarını gidermiş olduk. Trafiğe ne kadar işte araç katıldı, ikinci eldeki satış durumu nedir, sıfır kilometre satış durumu nedir? Tablo böyleydi kıymetli seyircilerim. Şimdi